Nereye gitti peki gece gece? Ne diye müsaade ediyorsun?
Çok kötü günler yaşıyoruz. Bu kadar üst üste kayıp yaşamak her insanın kaldırabileceği büyük değil.
Yine kaçmaya çalışırsan bakalım gidebilecek misin, gidemeyecek misin? Ben durduracak mıyım, durdurmayacak mıyım diye. Deneyelim diye işte deneyelim.
Geçmişin kapıları karanlık. O kapılar bir kez açıldı mı iyi ve kötü olan ne varsa aynı anda üşüşür insanın başına.
Sazlısu cinayetleriyle ilgili ortaya çıkarılan ifadeler katilin kimliğini gün yüzüne çıkardı sayın seyirciler.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Alya büyük bir ikilemde kalacak. Zorlu bir süreçten geçen Alya, Mine'nin hamileliği ve Sadakat'in hamleleri nedeniyle gitmek isteyecek ancak Cihan buna asla izin vermeyecek. Alya'yı kimseye ezdirmemeye kararlı olan Cihan artık duygularını gizleyemeyecek. Aynı şekilde Alya da hislerini saklayamayacak. Sezon finaline yaklaşılırken aşk itirafı gerçekleşecek. Ancak Mine ve Sadakat bu ilişkiye engel olmak için türlü planlar kuracak. Öte yandan Zerrin ve Kaya'nın ilişkisi oldukça zorlu bir sürece girecek. Kaya yeni bir aşka yelken açarken Zerrin için işler daha da karmaşık hale gelecek. Kaya'nın yeni ilişkisi Sadakat'in Zerrin'den tamamen kurtulmasına vesile olacak ve onu daha da memnun edecek. Aynı şekilde Nare de Özkan'a bir şans verecek. Hem Şahin'le Nare arasındaki bağ hem de Zerrin ve Kaya ilişkisi uzun süreli bir belirsizliğe sürüklenecek. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.